Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Muhterem kardeşlerim, hayırlı akşamlar diliyorum. Gecemiz mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, ihsanı, ikramı cümlemizin ve cümle ümmeti Muhammed'in üzerine olsun inşallah. Bu akşamki hadis-i şerif dersimizde ölüyü hayırla anmak, ölüyü hayırla yad etmekle ilgili olan hadis-i şerifleri işleyeceğiz. Rabbim istifade edebilme cümlemize nasip eylesin. An Enes'in radıyallahu anh kal merru bi cenazetin fe esnev aleyha hayran. Fekalen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem vecebet. Sümme merru bi uhra fe esnev aleyha şerran. Fekalen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem vecebet. Fekale Umar ibn-ül Hattab radıyallahu anh ma vecebet? Fekal hâzâ esneytum aleyhi hayran feveceb fevecebet lehul cenneh ve hâzâ esneytum aleyhi şerran fevecebet lehun nâr. Entum şühedâullahi fil erd. Sadaka Resulullah. Enes radıyallahu anh şöyle dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte bazı sahabiler bulunurlarken onların yanından bir cenaze geçti. Ashabtan bazıları o cenazeyi hayırla andılar, hayırla yad ettiler. Bunun üzerine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kesinleşti buyurdular. Sonra bir cenaze daha geçti. Orada bulunanlar onu da kötülükle andılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yine kesinleşti buyurdular. Bunun üzerine Ömer İbnül Hattab ne kesinleşti ya Resulallah diye sordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Şu önce geçen cenazeyi hayırla andınız, hayırla yad ettiniz. Bu sebeple onun cennete girmesi kesinleşti. Bu beriki, bu berikini ise kötülükle andınız, onun da cehenneme girmesi kesinleşti. Çünkü siz yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz. Evet. Demek ki değerli kardeşlerim, insanların dünyada birbirlerinin lehine veyahut da aleyhine yaptıkları şahitlikler önemli ve geçerli olduğu gibi, Yine insanların ahirete yönelik birbirleri hakkında yapmış oldukları şahitlikler de geçerlidir ve önemlidir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadis-i şerifinden biz ilk etapta bunu anlıyoruz. Bir diğer hadis-i şerifimiz An Ebil Esvedi kal Kadimtül Medinete fecelesu ila Umar ibnil Hattab radıyallahu anh femerrat bihim cenazetun feusni ala sahibiha hayran fekale Umar vecebet thumme murra bi ukhra feusni ala sahibiha hayran fekale Umar vecebet thumme murra bis selâseti feusni ala sahibiha şerran fekale Umar vecebet. Kâle Ebu'l Esved fekultu ve mâ vecebet ya emîral müminin. Kal kultu kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem eyyümâ müslimin şehide lehu erba'atun bi hayrin edhalehullahul cenne. Fekulna ve selâsetun kal ve selâsetun. Fekulna ve esnâni kal ve esnân. Sümme lem nes'elhu anil vâhid. Sadaka Resulullah. Ebul Esved'den rivayet edildiğine göre şöyle dedi. Medine'ye gelmiş Hazreti Ömer'in yanında oturuyordum. Yanımızdan bir tabut geçti. İçindeki hayırla anıldı, hayırla yad edildi. Bunun üzerine Ömer kesinleşti dedi. Sonra bir başka tabut daha geçti. Onun içindeki de hayırla yad edildi, hayırla anıldı. Ömer yine kesinleşti dedi. Daha sonra üçüncü bir tabut geçti. Onun içindeki de kötülüklerle anıldı. Ömer yine kesinleşti dedi. Bu defa ben kendisine ne kesinleşti ey müminlerin emiri dedim. Ömer şöyle cevap verdi. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi söyledim. O herhangi bir Müslüman hakkında dört kimse hayırla şahitlik ederse Allah onu cennetine kor buyurmuştu. Biz kendisine peki üç kişi şehadet ederse dedik. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üç kişi şehadet ederse de aynıdır buyurdu. Biz ya iki kişi şahitlik ederse dedik. İki kişi de şahitlik ederse yine aynıdır buyurdu. Artık bir kişinin şahitliğini de sormadık diyor Ebul Esved. Evet.
Değerli kardeşlerim, hadis-i şeriflerimize, hadis-i şerifimize baktığımızda güzel vasıflarla, hayırla anmaya da sena denilmekte. Yine bir kişiyi kötü vasıflarla anmaya da sena denilmekte. Bu Arap dilinin bir anlatım özelliğidir. Şimdi senaya, övgüye gelince, insanların birbirini övmesine gelince, burada hayatta olanların birbirlerini övmesiyle hayatta olanların ölüleri övmesi arasında bir ayrım, bir fark yapalım değerli kardeşlerim. Şöyle ki, hayatta olanların birbirlerini övmesi, yani dirilerin dirileri övmesi eğer aşırıya kaçacaksa bu hoş karşılanmamıştır Yüce Din İslam'a göre. Ancak övülen kişi takva ehli, övüldüğü için herhangi bir gurura, kibire kapılmayacaksa böyle bir kişiyi övmek dinen caizdir. Bunda herhangi bir sakınca yoktur. Ancak övüldüğü zaman gurura, kibire kapılacak olan kimseyi ise övmek caiz değildir. Yine hayatta olan bir kimseyi yüzüne karşı aşırı şekilde övmek, hatta yüzüne karşı olmasa bile yine onu çok aşırı şekilde övmek doğru değildir değerli kardeşlerim. Çünkü bu tür bir davranış, bu tür bir övme hem övülenin hem de övenin ahlakı üzerinde kötü tesir yapar. Böyle bir övme olabilir ki övülen kişinin kalbine gurur, kibir getirebilir. Yine öve, öveni de gösteriş ve riyakarlığa düşürebilir, sevk edebilir. Bundan dolayı takva ehli, iyilik sahibi insanların, gurura, kibire kapılmayacak olan insanların övülmesi caizdir. Bunda bir sakınca yoktur. Ama gurura, kibire kapılacak olan insanları övmek caiz değildir. Bir de bir insanı, yani hayatta olan bir insanı aşırı şekilde övmek değerli kardeşlerim, e, hoş karşılanmamıştır. Bu da övüleni ne yapar? Kibire, gurura sevk edebilir. Öveni de gösteriş ve riyakarlığa sevk edebilir. Bundan dolayı bu hoş karşılanmamıştır. Dirilerin ölüler hakkındaki övgülerine gelince, dirilerin ölüler hakkındaki övgüleri o ölünün dünyadayken iyi bir kişi olduğunu gösterir. İyi bir hayat yaşadığını gösterir. İyilere ise cennet vaat edilmiştir. Böylece iyi olduğuna dair şehadet edilen kimse de cennete girer. Kötüler hakkındaki şahitlik de aynı manadadır. Yani onların da dünyada kötülük yaptıklarını gösterir. Dolayısıyla kötüler de ilahi adalet gereği cehenneme girerler. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, Bir Müslüman öldükten sonra kendisini hayırla yad ettirebilmesi bir Müslümanın bu manada gerçekten önemlidir. Evet. Ölüler hakkındaki şahitlik yapanların kimlikleri ve kişilikleri de önemlidir. Yani ölüler hakkında yapılan şehadetin o övgüyü yapanların kimlikleri ve kişilikleriyle de alakası vardır. Çünkü dinine bağlı kimseleri, dine karşı olan kimseler tarafından övülmesi beklenemez. Ve böyle kimseler dinine bağlı, takva ehli insanları övmedi diye o insanlar kötü olmazlar. Dolayısıyla burada önemli olan ölüler hakkındaki şahitlik yapanların kimlikleri ve kişilikleridir değerli kardeşlerim. Yani geçerli olan esas şahitlik fazilet sahibi, adaletli, ihlaslı, mümin insanların şahitliğidir. Yoksa ölüleri tanımayan, bir de dine karşı fasık insanların iyi insanlar hakkında yapmış oldukları bu tür şehadetler, değerli kardeşlerim, muteber olan şehadetlikler yani şahitlikler değildir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde siz yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz buyuruyor. Bu ifade öncelikle sahabe-i kirama yönelik bir ifadedir. Sonra Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diğer bir hadis-i şeriflerinde başka bir rivayette siz yerine müminler ifadesini kullanmıştır. Yani müminler de sahabiler gibi Allah'ın yeryüzündeki şahitleridir. Dolayısıyla insanlar hakkında şehadet edecek kimselerin İslam esaslarına, İslam esasları çerçevesine göre neyin iyi, neyin de kötü olduğunu bilen kimseler olması gerekir ki onların yapmış olduğu şahitlikler geçerli bir şahitlik olsun, muteber bir şahitlik olsun. Demek ki burada ölüler hakkında şahitlik yapanların kimlikleri ve kişilikleri önemlidir. Bir diğer husus e, şahitlikte Ölüyü tanıyan kimselerin onun hakkında yapmış oldukları şahitliktir, şehadettir. Çünkü ölüyü tanımayan kimselerin onun hakkındaki yapmış, yaptıkları şehadet veyahut da şahitlik muteber bir şahitlik değildir. Çünkü şahitlik veya da şehadet deyince biz ne anlıyoruz? O ölüyü veyahut da o insanı tanıyan ve bilen insanların e, gördükleri, bildikleri hakkında yapmış oldukları tanıklığa biz şehadet diyoruz. Dolayısıyla öleni hiç tanımayan, hiç bilmeyen kimselerin onun hakkında yapmış oldukları böyle bir şahitlikte çok muteber bir şahitlik değildir. Enes radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu söylemiştir değerli kardeşlerim. Bir Müslüman öldüğünde yakın komşularından dört hane halkı kendisi için bu adam hakkında hayırdan başka bir şey bilmiyoruz diye şehadet ettiklerinde Allahu Teala şöyle buyurur. Ey müminler! Sizin bilgilerinizi bu ölü hakkındaki şahitliklerinizi, şehadetinizi kabul ettim. Sizin bilmediğiniz kusurlarını da ben affettim. Şimdi bu hadis-i şeriften de anlıyoruz ki ölen hakkında yapılan şahitliğin muteber olması, geçerli olması için değerli kardeşlerim, şahitlik yapan kimselerin o ölen kişiyi bilmesi, tanıması gerekir ki onun hakkında yapmış oldukları şahitlik muteber olsun. Zaten az önce de ifade ettim, şahitliğin tanımında da bu var. Yani e, ölüyü tanıyan, bilen insanların bildikleri ve gördükleri hakkında yapmış oldukları tanıklıktır, tanıklıktır şehadet. Dolayısıyla ölen kişi hakkında yapılan şehadetin görgüye ve duyguya dayalı olması gerekir. Geçerli şehadet böyle ölüyü tanıyan kimselerin yapmış olduğu şehadettir. Şimdi son okuduğumuz hadis-i şerifte hani Enes radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu söylemiştir. Bir Müslüman öldüğünde yakın komşularından dört hane halkı kendisi için bu adam hakkında hayırdan başka bir şey bilmiyoruz diye şehadet ettiklerinde Allahu Teala şöyle buyurur. Ey müminler, sizin bilgilerinizi ve bu ölü hakkındaki şehadetinizi kabul ettim. Sizin bilmedikleriniz kusurlarını da ben affettim. Şimdi burada değerli kardeşim aslında bir müjde var. Nasıl bir müjde var? Şimdi o ölüyü tanıyan kimseler, yakın komşuları, bilenler elbette ki o ölen kişinin tüm gizli aşikar yapmış oldukları e, amellere şahitlik edemezler. Yani bir insanın evinin içinde yapmış olduğu e, veyahut da gizli saklı yapmış olduğu e, tüm fiillere, eylemlere, davranışlara şahitlik edemezler. Şahitlik ola, şahit olamazlar. Ama genel manada bildikleri, tanıdıkları manada o insan hakkında yapmış oldukları böyle bu adam hakkında hayırdan başka bir şey bilmiyoruz diye böyle bir şehadet de karşılık Allahu Teala bilmediğiniz kusurlarını ben affettim buyuruyor. Demek ki değerli kardeşlerim, Allahu Teala böyle güvenilir, işte e, o ki kimseyi iyi tanıyan, onun e, ahlakını bilen, komşuların, akrabaların, tanıdıkların yapmış oldukları şehadeti kabul ediyor ve bir de müjde olarak sizin bilmedikleriniz kusurlarında diyor ben affettim buyuruyor. Evet. Değerli kardeşlerim, öyleyse şöyle bir cümleyle sohbetimizi nihayete erdirelim inşallah. Demek ki Müslümanların veyahut da insanların birbirlerine dünyada, dünya hayatında lehte ve aleyhte yapmış oldukları şahitlik, şehadet önemli olduğu gibi insanların, Müslümanların ahiret hayatına yönelik birbirleri hakkında yapmış oldukları şahitlikte, şehadette önemlidir, geçerlidir. Ancak buradaki geçerli olan şehadetin görgüye ve duyguya dayalı olması gerekir. Bir de ölü hakkında şahitlikte bulunan kimselerin kimliği ve kişiliği de önemlidir. Çünkü takva sahibi, dinini, diyanetini bilen bir kimsenin hakkında dini sevmeyen, dine karşı olan insanların güzel anlamda, olumlu anlamda şahitlik yapması beklenmez. Dolayısıyla böyle insanlar o kişi hakkında olumlu şahitlik yapmadıklar, yapmadılar diye bu takva sahibi iyi insanda kötü olmaz değerli kardeşlerim. Evet, Rabbim bizi tanıyanların öldüğümüzde hakkımızda güzel şehadette bulunabileceği bir ömür yaşamayı cümlemize nasip eylesin inşallah. Çünkü böyle bir şehadet bizim için bir kurtuluş işareti ve geride kalan yakınlarımız için de bir teselli kaynağı olacaktır. Rabbim yapmış olduğumuz sohbetin tesirini üzerimize halk eylesin. Gecemiz mübarek olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.